Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle en iyi VPN uygulamaları 2020 listemizi inceleyeceğiz ve sizler için de bir adet ücretsiz 2020'nin en iyi VPN'ini yükleyip kuracağız ve nasıl işlediğini anlatacağım size. VPN'i genellikle Google'da yasak olan, Türkiye'de yasak olan sitelere girmek için Almanya'nın ve benzeri ülkelerin VPN'lerine bağlanıp, VPN dolayısıyla bağlanıp bu web sitelerine girmek amacımız. Burada biraz bize bilgi vermiş bu site. Burada birinci olarak ExpressVPN demiş. Artıları neredeyse tüm platformlarda çalışıyor. Kurumsal düzeyde şifreleme 94 ülkede, hızlı VPN sunucuları, mükemmel 7/24 canlı müşteri. Eksileri bazılarında, bu da benim şeyim. Eksileri bazılarından daha az eş zamanlı bağlantı. İkinci olarak Surfshark. Artıları sınırsız cihaz kapsamı, genellikle hızlı bağlantılar, uygun fiyat. Eksileri biraz basit. Android uygulaması bazen hata veriyor. Eğer buradan ben böyle paralı uygulamalarla, VPN'lerle işim yok diyorsunuz, videoyu ilerletip ücretsiz olan VPN'i yüklemeye geçirebilirsiniz. Ama ben isteyen olursa diye buraları da anlatacağım sizlere. NordVPN. Artıları kaliteli mobil ve masaüstü istemcileri. Testlerde mükemmel performans. Eksileri her zaman en iyi kullanıcı deneyimi sunamıyor. Geçmişte yaşanan bazı güvenlik ihlalleri. CyberGhost 4. Artıları müşterilere sunulan birçok akıllı özellik, iyi performans, torrent desteklenir. Eksikleri arayüz ile ilgili bazı hatalar. Burada IP Vanish demiş VPN 5. sırada. 6. sırada Private Internet diye bir VPN var. 7. sırada Hotshield. Bunun fotoğrafları sizin ekranınıza ismiyle gelecek. Hangisini beğenirseniz, bu sitenin linki de var. Eğer isterseniz bu siteden linke tıklayıp siteden daha fazla bilgi alıp istediğiniz VPN'i yükleyebilirsiniz.
Evet, burası, bunları da anlatırsam video çok uzun sürecek. O yüzden direkt size dediğim ücretsiz olan VPN'e, bu VPN'in linki açıklamada var. Tıkladığınız anda şu yüklenecek. Linki tıkladığınız anda şu VPN yüklenmiş olacak sizde. Ben de daha yeni yükledim. Aç dediğimizde çalıştır dedik. Ben de sizde daha ilk defa bunu indiriyorum. Daha önceden de indirmiştim ama dedim böyle bir video yapıyorum. Bu VPN'de neden indirmeyeyim, neden göstermeyeyim dedim. Çok basit. Bak hemen daha indirdiğiniz anda direkt bağlanıyor. Skype'ın bağlantısı kuruluyor diyor. En hızlı ülkeyi arıyor sizin için. Normalde VPN'ler çok yavaş olur. Ama kasmasın, istediğiniz kadar rahat kullanın diye en hızlı ülkeyi arayıp bağlandı bile. Bağlantısı kuruldu. Ücretsiz, tamamen ücretsiz. En basit VPN bu. Ayarları bak, ayrık tünel çok güzel bir şey. Türk web sitelerinize girdiğinizde VPN'den çıkıyor. Yabancı ülkeler, yani Chrome'da engelli olan web sitelerinize girdiğinizde VPN kendi